Uyuşturucuyu bile tartışıyoruz şu anda. Bir tartışıyoruz mesela uyuşturucuyu. Ee, evet, cezaevlerinin koşulları ile ilgili çok ciddi sıkıntı var ama mesela ben şöyle sorarak başlayayım. Biraz daha şeytanın avukatlığını yapayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, devlet sadece kendisine karşı işlenen suçları affedebilir demişti. Bu düzenlemeyle ilgili ilk konuşulduğunda biz o zaman devlete karşı işlenen suçlar nelerdir? İşte hükümete karşı isyan gibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kal- kaldırmaya yönelik, adliyenin şahsiyetine yönelik suçlar dediğimiz suçlar e, türleri devlete karşı işlenen suçlar. Ama düzenlemede bunu görmüyoruz. İsterseniz buradan devam edeyim mi biraz? Olur. Ve bir her her suçlar ve de bir sürü şey var kafamda bunu. Şimdi eğer ile sonrası akşam. Şimdi öyle bir e, izninizle lütfen ararım. Şimdi bir kere şunu belirtmemiz lazım. Bu aslında Mayıs iki bin on sekizde Sayın Bahçeli'nin bir teklifiyle geldi. Bu teklifte belli düzenlemeler yapılması ve beş yıllık ceza indirimi söz konusuydu. Bu tartışıldı, bu uyuşturucu suçları da tartışıldı, çıkar amaçlı suç örgütleri de, adam öldürme suçları da, mükerrir olanlar dediklerimizde bunlar hepsi tartışıldı, tartışıldı. Şuraya gelmek istiyorum. Bugünkü tartıştığımız mesele aslında koronavirüsle ilgili değil sadece. Gerçekten böyle bir düzenleme vardı. Bu düzenleme bugünlerde ortaya çıkması gerekiyordu. Ama ön, en başta şehitlerimiz oldu. Türkiye'nin gündemi çok hızlı değişiyor Mehmet Akif Biler. Ee, şehitlerimiz oldu. Aynı şekilde bir başka sorunlarımız oldu ve bugün de biraz geriye gitti. Dolayısıyla aslında siyasetin bunu öne alması diye bir şey söz konusu olduğunu düşünmüyorum bir yerde. Yani bu düzenleme zaten vardı. Bir şekilde gündeme gelmesi gerekiyordu. Koronavirüsü ister istemez bir noktada bu gündemde olan şeyi bu, bu konudaki talep de çok olunca öne çekilmesine sebebiyet verdi. Dolayısıyla burada yeni bir infaz sisteminden bahsediyoruz. Ben Fevzi Çakır'ın e, söylediklerini biraz ikiye ayırarak incelemek istiyorum. Birincisi geçici, ikincisi kalıcı olan düzenleme. Geçici düzenleme dediğimiz şey aslında M H P'nin teklifi. Ne oluyor? M H P beş yıl ceza indirimi istemişti. Bu suçlarla ilgili, ilgili suçlarla ilgili olarak bu üç yıllık denetimi serbestlik bir bölü iki e, işte infaz sistemindeki bir bölü iki indirim, yani iyi halden yararlanma dediğimiz sistemin bir üç, iki bölü üçten bir bölü ikiye çekilmesiyle aslında M H P'nin istediği gerçekleşmiş oldu. Bu açıdan M H P'nin teklifinin bu şekilde hayata geçtiğini görebiliriz. Bunu e, söylemek gerekir. Diğer taraftan e, tabii siyaseten e, siyasilerin yaptıkları şeyler ayrı mesele ama şunu bilmemiz lazım. Size çok tartışıyoruz. Türkiye'de adalet sistemi düzgün değil. Dolayısıyla Adalet Bakanlığı özellikle bu taslakta şunu yapmaya çalıştı. Bunu sadece bir af gibi, bir şey gibi düşünmemek lazım. Gerçekten ceza adalet sistemine uygulanabilir kılmak istiyor. Dolayısıyla da bunun için ne yaptı? E, iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu çıktı. Fakat uygulamada iki bin on ikiden sonra uyuşturucu suçları ile ilgili ciddi anlamda değişikliklere gitti. Çünkü dünya, Avrupa'nın hiçbir ülkesinde Uyuşturucu içtiği için kimse cezaevine girmiyor. Bizde ise bu iki bin on ikiden sonra yapılan değişikliklerle içenleri dahi cezaevine aldık. Sayının yüksekliği oradan çıkıyor. Bu altmış beş bin kişi doğrudan uyuşturucu organize suç örgütü olup da ticaret yapan kişiler değil. E, uyuşturucu içen kişiler. Bizde Yargıtay uygulamasında ikram ticaret sayılıyor. Mehmet Akif Bey. Hal böyle olunca ikram edene on sene ceza verdik biz. Bak gene ceza adalet sisteminin nasıl yanlış bir noktaya evrildiğinden söz ediyor. Dolayısıyla burada ister istemez bunların infazı da çok uzun ortaya çıkardığı zaman söz konusu olmuyor. Bir de ceza infaz sistemine biz istisna suçlar yaratarak, anlatabiliyor muyum? İnfazda da bir adalet sistemine çöküşüne sebebiyet verdik. Hal böyle olunca geçici dediğimiz ya da kalıcı dediğimiz ikiye ayırdığımız sistemi toplumun anlayacağı dilde şöyle yorumlamamız lazım. Geçici olan şu. Bir defaya mahsus üç yıllık denetimli serbestlik geliyor. bir Mart iki bin yirmi deniyor. Bu tarih değişebilir. Ama bir Mart iki bin yirmiden önce cezası kesinleşmiş kişilerle ilgili olan bu. Anlatabiliyor muyum? üç yıllık ceza indirimi ve zaten iki bölü üç uygulanıyordu. Ee, ihale indirimi, bu indirim bir bölü ikiye çekiliyor. Dolayısıyla bundan dolayı tahliye olacaklar var. Sayıları Fevzi Bey verdiği için tekrar etme geliyor, duymuyorum. Bu, bu dediğimiz şey geçici. Bir de bir kalıcı düzenleme. Bir de ağır mahşur işleyecek suçları da kapsayan bir düzen. Evet efendim, kalıcı düzenleme bundan sonra işlenecek suçları da e, ve beni asıl ilgilendiren kısmı o. Çünkü Türkiye'de ceza infaz sistemimiz kötü. Daha kötü olmaması için bir takım tedbirler alıyor Adalet Bakanlığı. Bu tedbirleri önümüze alıp koymamız lazım da burada bazı öngörülerde bulunmak lazım. Bu da nedir? Bir kere gerçekten iki bölü üç çok yüksekti ve biz sandık ki belli suçlarda, özellikle cinsel suçlarda, adam öldürme suçlarında cezanın miktarını arttırarak sorunu çözeceğimizi sandık. Hayır, çözemeyiz. Cezanın caydırıcılığı miktarının çok olmasından değil, kesinlikle uygulanacağına dair inançtan gelir. Hal böyle olunca asıl reform şurada. Eskiden iki yılın altındaki cezalar hiçbirisi infaz edilmiyordu Mehmet Akif Bey. Denetimli serbestlikten de en iyi halde yer alanı salıyorduk. Ve bir Temmuz iki bin on altıda bir kere değişiklik yapmıştık. Orada dört yılın altındakileri saldık biliyorsunuz. dört yılın altında ceza alan cezaevine girmedi. Hepimiz gördük bunları. Şimdi yapılması istenen bugünden sonra şu. Bir kere denetimli serbestlikte oran geliyor. Böyle iki yıl, üç yıl gibi değil. Bakın bu üç yıllık süre geçici dediğimiz bir Mart iki bin yirmide önce işlenen suçlarla ilgili. Bundan sonra oran geliyor. bir bölü beş oranı. Dolayısıyla otuz gün dahi ceza e, alsanız sıcak on iki gün cezaevinde kalacaksınız. Ve basit olarak yarısı ihaleden gidecek ki bu ihaleyle ilgili de düzenlemeler geliyor. Otomatik uygulanmayacak. Bunlar çok önemli.
Aynı zamanda denetimli serbestlikten de üç gün on iki gün cezaevinde kişi kalacak. Yani burada eski bir yargıç olarak şunu söylemek istiyorum. Yargıçlarımız verdikleri cezanın infazını göremedikleri için rahatsız oluyorlardı. Bundan sonra mesela para cezasını seçmek istemiyor. Hapis cezası seçti bıraktı. O kişi on iki gün cezaevine girecek. Böylece size karşı hakaret suçu işlese dahi birisi cezaevine girme gibi bir durumumuz söz konusu olacak. Onlar da bu terakimi hissedecek. Bu yeni izledecek. Özel kalır ben yapmam. Ey ratın az oldum. Bu ortadan kalkın. Doğru. Benim bilgime göre bir de şunu vurgulamam lazım. Ee, bir kere uyuşturucu ticareti dediğim kapsamda uyuşturucu ticareti girecek gibi gözüküyor. Çıkar amaçlı suç örgütleri de bu işin dahilinde olacak geliyor. Uyuşturucu ticareti yapanlar da mı fayda var? Ve zaten uyuşturucu madde ticareti de yatıyorlar aslında genelde. Ee, dedim ya, bunların da hepsi ticaret yapan, hapslandırı edenler de bu kapsamdadır. Torbacılar, işte M H P'nin bu noktadaki hassasiyeti de buydu. Bunlar hepsi acaba gerçekten uyuşturucu ticaretinden yetiyor? Demin hassasiyetimi söyledim. Siyaset buradaki tercihini uyuşturucu ticareti ve e, bu dediğimiz çıkar amaçlı suç örgütlerine dahil eder. Hatta mükerrer suçlarla da ilgili olarak bir kere mahsus olmak üzere ve bunu konuşmadık. Böyle bir şey yoktu. Neden şu anda konuşuyoruz? Mahkum sayısını çok buyurmamaya bir Ya şöyle bakın, e, Fevzi Bey rakamları verdi ama ben daha netini söyleyeyim. Ya vahameti görme açısından bakın. Cezaevleri bize kapasitesi aslında yüz on binimiz. Eklemeler yaparak bu sayıyı biz iki yüz otuz bine çektik. Tamam. Bu eklemelerle bakın hani kapasiteyi çoğaltmak amaçlı ama şimdi rakam üç yüz bin. Şöyle düşünün Mehmet Akif Bey, her hafta cezaevine bin beş yüz yeni kişi giriyor. Ama çıkan yok. Dolayısıyla çok vahim bir tabloyla da karşı karşıyayız. Yani hangi tarafından tutsak elimizde kalan bir sistem söz konusu. Bunu o yüzden bu uyuşturucu dahil ediliyor. Ee, uyuşturucu bu yüzden daha, bu da evet öyle gözüküyor. Yani sonuçta korona ile ilgili bir hassasiyet bunların da dahil edilmesini sağladığı gibi gözüküyor. Serkan Turpuz. Merhaba. Barabarız. Ee, ekleyeceğiniz varsa alayım. Yoksa soracağım. Ile alakalı kısımda böyle mi olmalı gibi bu yani çok tartışmalı kamuoyunda. Tabii ki çok hassasiyet ve kamuoyunda suistimal açık bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi de burada dile getirmişti. Uyuşturucu da devletin mücadelede mücadele ettiği kılmak için ceza miktarlarını artırırız. Neydi buradaki hedef? Baron düzeyinde. İşte okurduk. Gemi yakalandı, bir ton uyuşturucu madde ele geçti. beş yüz kilo bilmem nereye geçti diye. Bunlara karşı çok yüksek cezalar öngörüldü. Fakat gelinen noktalar ve ceza hukukçusu olarak şunu gözlemledik. Devlet içici ve satıcıya ticaret yapımını ayıramayacağı dosyalar var. üç gram, beş gram, on gram. Burada üç gram uyuşturucu madde bulundurulduğu için on iki yıl ceza almış örnekler cezaevinde. Dolayısıyla bu içici olduğunu savunuyor. O sırada bir tanık çıkıyor diyor ki hayır ben onları aldım diyor. Ve inanılmaz derece mağduriyetler var. Dolayısıyla ceza yargılamasıyla alakalı da yine bu uygulamalar içinden bildiğimiz, takip ettiğimiz, gözlemlediğimiz şu ki çok sağlıklı yargılamalar yapılmadı. Dolayısıyla uyuşturucunun bir kere mahsus olmak üzere Af kapsamının içine alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Alınması faydalı olacaktır diye düşünüyorsunuz. Sonra tabii şu var, kesinlikle bunun e, olmayacağını, bunun geç öncesine kadar bir zin olarak dışındaydı, dışındaydı. Haricin olarak başka bir şey. O da mevcut koşullar içinde bir de on iki yıl cezalar, on yıl, on iki yıl cezalar elbette devlet uyuşturucuyla mücadele etmeli. Nasıl yapacak? Yani bu kablo içerisine aldığınız zaman burada bu bahsettiğimiz beş yüz kilo, yüz kilo, bir ton ele geçiren, bunu ticareti yapan baronlarla öncelikle ne yapıyor? Biz şey için kullanırız, hukuki bir tabir vardır. Suça sürüklenen çocuk. Biz bunu genişletirsek burada da suça sürüklenen gençlerimiz var. Nasıl gençler öncelikle uyuşturucu bağımlısı haline getiriliyor. Paralarını yetmediği noktada bağımlı genç ne yapacak? Torbacılık düzeyinde suça karışmış olacak. Dolayısıyla devlet öncelikle bununla ilgili önleyici tedbirler alması lazım. Ve bu bahsettiğim nasıl ayırt edilecek? Ya şimdi şöyle, cezaya yani lafında bakıyoruz. Öyle birinin satıp satmadığını ceza almış on iki yıl, on yıl nasıl ayırt edip e, soru denilecek bunlar ya da bu dosyalarda e mesela şunu da sorayım ben aynı şekilde e, Berfin Özek hatırlıyorsunuz yok mu? on üç yıl ceza almıştı. E, yüzüne kezzap atan, bunun atılan, e, atılan kız atan kişi de on üç yıl ceza aldı. En düşük denmeleri ceza. Ha. Mesela faydalanacak değil mi bu hafta? Evet, faydalanacak. Faydalandık. Mesela ne zaman çıkacak diye söylüyor. Yani şöyle on üç yıl ceza aldıysa faydalandığında e, altı buçuk yıl ihaleden gitti, üç yılda denetimli serbest işte aldı, üç buçuk yıl cezaevinde kalacak. Yani şu anda onda üç buçuk yıl sonra cezaevine çıkmış. Çünkü güzel hiçbir şey demiyorum. Aha. Yani izleyici bana kızıyorlar. Cezaevinden bizi izliyorsunuz şu anda. Cezaevindeki insanlar kızıyorlar. Bazısı diyor ki kader mahkumuyuz. Bazısı diyor ki biz burada çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çok haklısınız. Gerçekten devletin bu koşulları düzenlemesi gerekirdi. Ama e, şöyle bir durum söz konusu yani. Tek bir örnek verdim. Berfin Özek, Biela ve aklıma geldi ve Mez'de şöyle daha evvel uçağın. Sonra Cumhurbaşkanı en düşten denildiğini de biliyorum. Ben bu arada Davut abi de ve savcı pek çok insanlar ve dostlara sordu. Davan ya tavan uyguladı davan yani. Daha kötü yer alanı uyguladı. Hem yapılabilecek en fazla şey yapılmış. Onunla ilgili ve bu ceza yapmış. Zaten sorun şu mu? Mehmet Akif bu çıkarsa şu çok güzel bir noktaya değindiniz. Şaka dedi ya devam ederim de çok, çok kısa o zamanlara sadece şunu söyleyeyim. Aslında bununla ilgili yapılması gereken şey şu. Bir kere eşitlik ilkesine aykırı düzenlemeler yapıyoruz sürekli. İstisna suçlar yaratıyoruz. Bunları yaratırsak sorunları çözemiyoruz. Gene yığılıyor. Ve yüzden e, hadi geçmişteki uygulamalar, işte FETÖ dosyaları diyoruz, bir FETÖ yargılamaları diyoruz. Bakın konuşursa bu kadar çok konu var ya, sen de bir şey buyur. Burada da çok önemli. O kocaman olmalı yani bu çok çarpıcı bir örnek verdim. Kasta yaralama af kapsamı içinde. Dolayısıyla burada bugün konusu değil tabii. Şu an bir aciliyet var. Covid on dokuz salgını var iki yıldır.
Dile getirilen cezaevlerinin doluluk oranları var. Dolayısıyla M H P'nin de kamuoyunun beklentisi bu noktada acilen bir önlem alınıp cezaevlerinin boşaltılması. Ama sonrası için şunu yapmak lazım. Bakın, suç tiplerine göre af yasasının yasama organı tarafından belirlenmesi sakıncalı. Normalde kulağa kasta yalama suçu elbette ki diyorsunuz. Af kapsamı içinde olmalı. Ama biraz önce verdiğiniz örnek kamuoyu vicdanı rahatsız eder. Dur bir sürü var. Ya bugün T C K'dan bir kasta adam öldürme. Burada kader kurbanı yok mu? Var. Dolayısıyla burada toptancı bir anlayışla şu maddeler kapsam içinde, bu maddeler kapsam dışı demek yerine benim çok önemli bir önerim var. Bunun üzerine çalışılması gerekir. Yargılamayı yapan mahkemeler olayın niçinini, nedenini en iyi bilenlerdir. Dolayısıyla mahkeme bir karar verirken suçun af yolunun açık veya kapalı olması şeklinde bir karar tesis ederse, yarın yasama yetkisi, yasama organı af yetkisini veya ceza indirimi yetkisini kullandığında kimlerin af kapsamında olduğu otomatik olarak netleşmiş olacaktır. En azından kamuoyunda infial yaratan dosyaların af kapsamına girmesi engellenmiş olur. Onun dışında işte kulağımışlar, yani dosyayı bilen hakim, şöyle anlıyorum, dosyayı bilen hakim diyecek ki o dosyayı kapatırken bu şayet bir af düzenlemesi olursa bundan faydalanabilecek kişi de sürüklenmiş kişidir, yerleşenmiş kişidir. Bu suçlu bir kişilik değildir. Evet, kanunluk ilkesi gereği ben buna bir cezayı verdim. Fakat yarın muhtemel çıkması gerekir bir ceza indirimi, infaz değişikliği veya af bu faydalanma, bu faydalanmalıdır. Çünkü yargılamaya boya ile belli bir bir ceza var. Yeni yapmıştır ve bu faydalan ne olursa olsun faydalı af olarak hiçbir şekilde aftan yararlanamadır. Şekilde bu yargılama yapan mahkemelere bu yetkinin bırakılması bu tartışmalar önüne geçecekler diye düşünüyorum. Peki böyle bir şey konuşuluyor mu? Şarkı konuşulmuyor. Onun hüküm değil ki. Neden nefret öyle yani e, ceza yargılaması ile ilgili mahkemeniz bir hüküm kırıyor ve infaza yönelik bir hüküm kuramaz. İşte burada bir değişim yani ama bu ceza rıza sistemini de komple değiştirmek lazım. İşte olmaz, koyamaz. Yani ancak infazda infaz hukuku sistemi içerisinde ele alabiliriz. Sonra yani ben şöyle kaşım kıran mahkemeye böyle bir şeyi söyleyemeyin. Hayır, burada ve yasal yasal olarak bu mümkün değil onu. Bu söyleme durumunda. Yani ne buraya atsan olmaz ceza. Bize modern ceza hukukunda böyle bir düzenleme gelmez. E şöyle üstad bununla ilgili hani yıldır muaf verecek ilamda aslında pratik bir çözüm söylediği ama bizim anı söylemezde ya, ya ve sizin sistemimizde bu olyandır e, sakıncaları da doğadır. O ayrı tartışmanın yıllar var. Sakınca dedikleri işte hafta ve far hakimler mahkeme ettiği yılda kalır. yirmi yıl ceza verdik yürüyünce tartışmıyoruz derler kararı da. Af yolu açık. Bununla ilgili altyapı düzenleme yapıldığı takdirde veya af çıktığında bir komisyon aracılığıyla dosyanın tek tek incelenmesi, neyin af kapsamında olmayacağının mahkemelerce veya komisyonlarca belirlenmesi bütün bu tartışmalar önüne geçecektir diye düşünüyorum. Yok bir şey çılığa çıkamayız. Bugün af fark etmesine rağmen Af kapsamı dışında kalan suçlar var. Hiçbir şekilde affedilmemesi gereken kişilerin de madde kapsam içinde olduğu için bu yasada faydalandığını gözlemleyebiliyoruz. Ben de bir yerde hakikaten benzer bir şey düşünüyorum. Hatta işte diyorum ya, yani tepki de alıyordum bu yüzden ama gerçekten hiç çıkmaması gerekenler muhtemelen bu torbayla birlikte çıkacaklar. Ee, belki kader mahkumu olduğu ya da bir şekilde suça karıştığı, belki dosyası incelendiğinde daha müsamahalı davranılabilecek olanlar da hiç gözlüklerini de örneğiyle de bulacabilir biraz. Suç meselesini de şuraya sırçılar üzerinden konuşabiliriz. Mehmet Akif Veya Fevzi Görüşlerlerinden bunu konuşabiliriz. Şöyle ifade edeyim. Ee, yani biraz önce ifade ettiniz. Şunu şöyle diyeyim. Ee, mesela bir Temmuz iki bin on altı öncesi yapılan düzenleme, yani bir Temmuz iki bin on altı e, darbe girişiminin ardından cezaevlerini boşaltmak için hayata geçirilen düzenleme sonrası, yani o düzenlemede yararlanıp cezaevine yeniden girenlerin oranı e, yüz bin dolayında. Yani böyle de bir durum var. E, ayrıca mesela biz göz ardı ediyoruz ama çok büyük bir rakam. kırk beş bin hırsızlık hükümlüsünden bahsediyoruz. Bunların tamamının bu düzenlemeden peyderpey yararlanması söz konusu. Ancak önceki düzenlemelerden bakıyoruz ki, görüyoruz ki e, bu hırsızlık e, failleri, yani hırsızlık suçunu işleyenlerin tamamı yeniden bu iş suçu işleyip yeniden cezaevine giriyor. Ebu Şer aynı nasıl mesela Allah nasıl oldu diyor. Hapse yarım. Mükerrer suçlar da kapsamda, mükerrer suç da kapsam dahilinde olacak diyoruz. E, mükerrer olarak işlemiş olanlar da bin bir önerim var bununla ilgili. Yani suçlar şunu şöyle e, Rüşen Bey'den rica ediyorum bir saniye. Sosyal öyle size neden mükerrer suç? Evet, çok kısa söyleyeceğim. Neden mükerrer suç gündemde onu söyleyeyim. Dahil edilmesi ya da edilmemesi noktasında cezaevlerinde mükerrer suçlu doksan bin kişi var. Yani dolayısıyla çok büyük bir rakam. Ya aslında burada ne var? Mesela aile bu yasek e, adadım. Affedilmelerinden ziyade ya da çık ve ya buradaki temel mesele e, cezaevi cezaevlerini rahatlatma bile yer olmaması. Eğer ve eğer şu olma bir öneri yapayım mı? Evet, eğer eğer e, Fevzi Bey de bunu e, şey yaptı, çok ilgili bir konuyla ilgili olarak benim önerim şu: eğer siyaset gerçekten ceza infaz sistemini düzeltip dışarıya çıksınlar istiyorsa, belli kişinin bir, bir, bir bölümünün cezaevleri rahatlasın istiyorsa aslında bu istisna suçlara hiç gerek yok, biliyor musunuz? Ne yapması lazım? İşte konuştuğumuz istisna suçlar hepimizin vicdanını rahatlatıyor. Bir, o yılın altında C L tutuklu, tutuklulukta yatan, tutuklu yatan altmış beş bin kişi var. Bunlara adli kontrol verirse tutuklu bunlar. Çok ağır olanları hariç, on yılın altında olanları diyorum. Tutukluları adli kontrol verirse, ki bize tutukluluk infaz olarak bulunuyor diye kanayan yere altmış beş bin kişiyi dışarıya salıyoruz. Bak, İkincisi, beş yılın altında hapis cezası kesinleşmeleri önerisi var. beş yılın altında hapis cezası kesinleşmişlerin cezası da iki yıl erteleyelim. Hemen almayalım. Peyderpey tarihi oldukça bunları cezaevine alalım. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bak beş yılın altında cezaevinde, cezaevinde olanların iki yıl ertelediğimiz zaman infaz için iki yıl sonra çağıracağız. Bu da bir çözüm. En önemlisi de bakın adli para cezası ödeyemediği için yatan binlerce kişi var. Yani çek suçları, ekonomik suçlar, vergi suçları, milyonlarca olarak atın çok net. De ki, de ki çok net, eğer istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Cezanın ertelenmesi, infazın ertelenmesiyle ilgili yasada hüküm var. İki yıl deyin ki bu ekonomik suçlarda, çek suçlarında erteleyin. Ondan sonra deyin ki ö, e, şey peşin para almayın, bu adamın parası yok, kırk taksitle öde de değil. Bakın cezaevinde nasıl boşalıyor. Vay biz bu, bu sistemi çağrısınıyoruz. Ya buradaki A T aksiyonlar diyene bu cezalandırım yasasını çıkması şu an bir meşruiyet halinde almış durumda. Gerek FETÖ yargılamaları, gerek e, darbe sonrası görevi başlayan beş bine yakın hakimin verdiği kararlar vesaire ve Covid on dokuz saldırı bu, bu tartışmaları çok da anlamlı kılmıyor. Çünkü artık bir meşruiyet halinde gelmiş. Bundan sonra ne yapacağımızı oturup kabul çok hükümde de şunu söylüyor. Bunu sosyal medyadan mektup gönderiyorlar bize. Biz yani FETÖ'den herkes mağdur oldu, biz mi olmadık? Bizimle ilgili kararları da FETÖ verdi. Kimisi bunun arkasına sığınıp aslında suçlu olduğu halde buradan tırnak içerisinde yırtmaya çalışıyor. O ben temel olarak kızdığım ve rahatsız olduğum, muhtemelen de pek çok izleyicimizin, sokaktaki pek çok insanın rahatsız olduğu olabileceği şey de şu. Bu memlekette biz efendim böyle adam öldürüp, birini yaralayıp, bıçaklayıp, gasp edip, soyup, e, ondan sonra da ya üç beş seneye tat çıkarız kafasının e, ve bir zihniyetin yerleşmesini kabullenemiyoruz. Temel sorun bu. Yani mükerrer suç işliyorum, bir daha yaptım aynı suçu. Ben yine cezaevinden çıkıyorum. üç beş sene sonra zaten hapis gelir, ben yine çıkarım kısmına isyan ediyoruz. Suç işlemeyenler e, ki Allah korusun kimseye e, başına gelsin istemez hiç kimse. Ama bu da başka bir problem. İşin bu tarafında e, tartışmak lazım ki işte koronayı konuşuyoruz. İşte sokağa çıkma yasaklarını belki konuşacağız önümüzdeki günlerde. Ekonomik sorunları konuşuyoruz. İnsanların yavaş yavaş böyle e, yani suçların da artabileceği bir döneme gittiğini, sosyolojik olarak bu süreçleri tamamının sonunda suçlar da, sokakta suçlar da artar değil mi? Böyle bir dönemin içerisinde de e, bunları etraflıca düşünmek lazım. Son cümle yoksa e, eğer ki bu bu geçisine özür dilerim bölüyorum size ama eşitlik ilkesine aykırı istisna suçlar yaratarak bir düzenleme yaparsak yarın Tavşan altında olduğu gibi Anayasa Mahkemesi'nde buna müdahale edebileceği pek çok kişi konuluyor. Pek çok kişi yüzecek ve aramızda aksibada gidecekler. Alıktaki zaferlerdir. Peki efendim, muhtemelen önümüzdeki zaferlerde da ben de müdahale son söz ben de bir cümle feyzi kapatacak. Öyle like son söz olarak söyleyeyim ben de e, tahliye edilecekleri başıboş bırakmaması lazım. Devletin denetim mekanizmasını ve rehabilite edici çalışmaları yapması lazım. Bu kişilerin tekrar suç işlememesi için onu da belirtin.